Üyeleri arasına katıldığım, şu andan başlayarak yaşamımı insanlık yoluna adayacağıma,
İnsanlık yoluna adayacağıma,
meslek sahibi olmamda
meslek sahibi olmamda
emeği geçenlere
emeği geçenlere
saygı ve minnettarlığımı koruyacağıma,
saygı ve minnettarlığımı koruyacağıma, sanatımı
sanatımı doğrulukla yapacağıma,
doğrulukla yapacağıma, mesleğimi
mesleğimi onurlandıracağıma,
onurlandıracağıma, mesleğimin
mesleğimin dünya ölçüsünde
dünya ölçüsünde
geliştirilmesini hedefleyeceğime,
geliştirilmesini hedefleyeceğime, bu amaçla
bu amaçla meslektaşlarımla
meslektaşlarımla
tam bir anlayış içinde çalışacağıma,
tam bir anlayış içinde çalışacağıma,
hayvan ve insan sağlığına
hayvan ve insan sağlığına
çağdaş anlamda hizmet sunmayı
çağdaş anlamda hizmet sunmayı
ilke edineceğime,
ilke edineceğime,
insanların ve hayvanların
insanların ve hayvanların
ortak malı olan çevrenin
ortak malı olan çevrenin korunması
korunması ve olanaklarından
ve olanaklarından
tüm canlıların yararlanması için
tüm canlıların yararlanması için
çaba harcayacağıma,
çaba harcayacağıma,
hasta sahiplerinin duygu ve düşüncelerine
hasta sahiplerinin duygu ve düşüncelerine saygı duyacağıma,
saygı duyacağıma, mesleki bilgimin gereğini yaparken sosyal, siyasal ve inanç farklılığı gözetmeyeceğime,
mesleki bilgimin gereğini yaparken sosyal, siyasal ve inanç farklılığı gözetmeyeceğime,
sanatımı uygularken
sanatımı uygularken
öğreneceğim sırları
öğreneceğim sırları açıklamayacağıma,
açıklamayacağıma, bilimsel yöntemlerden sapmadan,
bilimsel yöntemlerden sapmadan,
deontolojik kurallara uyarak
deontolojik kurallara uyarak
ve etik ilkeleri gözeterek
ve etik ilkeleri gözeterek tedavi yapacağıma,
tedavi yapacağıma, insanlığın değerleri,
insanlığın değerleri,
bilimin gerçeği
bilimin gerçeği
ve mesleğimin onuru önünde
ve mesleğimin onuru önünde
şeref sözü verir, and içerim.
şeref sözü verir, and içerim.
Teşekkür ederim.